Selamun aleyküm. Memoş, ne haber yavrum?
Aleyküm. Eyvallah kardeşim. Buyur.
Niye öyle bana şey tavır aldın öyle bir anda?
E, şey derken ya oğlum sen kimsin de sen heyecanlanacaksın oğlum.
Konuşamadın. Heyecanlandın değil mi beni görünce? Allah Allah ya.
Hayret.
Neyse. Bana bir tane dürüm yapsana sen.
Sanki var ya lan. E,
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Aklıma çok güzel bir şey geldi. Ben İlker'e bir tane soru soracağım. Tamam mı? Bilir.
İlker'le ne alakası var oğlum ya?
Ya bir dakika dursana ya. Allah Allah. İlker oynayalım mı kanka? Oyun oynayalım sen. Bak şimdi. Ben İlker'e bir tane soru soracağım. Bilirse ben dürümün parasını ödeyeceğim. Ya bilemezse sen bana dürüm bedava vereceksin.
Yani.
Tamam hadi. Çarpım tablo nasıl kanka? İyi mi? O zaman şöyle yaparım. Ben yazamıyorum, sen cevabı söyle. sekiz kere yedi.
Elli altı. Elli altı.
Ne? elli altı. Daha sormadan çocuk bildi soruyu. Sen nasıl bir...
Kadar.
Sen tezgah...
Alayım, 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 dürüm parası alayım.
Ya of. Tamam al, tamam yap dürüm vereceğim ya. Yap. Tamam yap dürüm vereceğim al.
Enayiler olmadıktan sonra bu dünyada ne enayiler var be.
Kaça gidiyorsun oğlum sen ya? Dörde gidiyor. İyi maşallah. İnşallah ileride de işe yarar bu taktiğin. Doritos yapma hadi. Çabuk hadi. Paramızdan değil mi kardeşim? Allah Allah. Acılı ayranını da alalım mı buradan bir tane?
Otur. Dışarıda otur.
Tamam ya, sen bana ver. Hadi eyvallah, görüşürüz.
Oğlum otursana.
Allah'a emanetsiniz.